Sayın Başbakanımız Tayyip Bey'i dinledim. Diyor ki şöyle ben bir kelime şey yapıyorum. Alevilikte cemevleri ibadethane olmaz. İbadethane İslamiyet'te doğruluktur. Doğru olan bir yer ibadethane olmaz mı? Cem yerlerine şöyle kimseler giremez. Haram yiyen, kötülük yapan, ırza bakan, komşunun haramını yedikten sonra bir de komşunun nişanlı kızını alan bu halklar zaten cemevine giremez. İslamiyet'te de böyle güzellik aranmıyor mu? Böyle güzellik arandığına göre nasıl cemevleri ibadethane olmuyor? Nasıl? Ben buna hiç aklım vermiyor. Kendisi kaç sefer görmüş değerli başbakanımız. Cemevlerine gitsin bir cem yapsın. Kendisi cem yaptığı gibi bir öğrensin orada cem nasıl olurmuş. Şimdi bizde musayap olurlar, kardeşlik olurlar. Kardeşlik Hazreti Muhammed'le Ali'den kalmıştır. İncelesin. Hazreti Ali ile Muhammed insanlar birbirine kötülük zaten amca çocuğudur. Abdülmuttalip ile Abdültalip kardeştir. Hazreti birisi Ali'nin babası, birisi değerli güneşimiz Muhammed'in babasıdır. Bunlar akrabadır. Bizler şimdiye kadar kaç seneler geçmiş üzerinden Hazreti Hasan Hüseyin'in, Muhammed'in torunlarının yasını tutuyoruz. Cemevlerinde bizi musayap olurlar, kardeş olurlar. Kardeş olurlarken herkes öyle aklına gelen giremez cemevlerine. Tam İslamiyet'e uygundur cemevleri. Nasıl giremez? Haram yiyen, ırza bakan, kötülük yapan bunlar giremez. Orada halkın temiz insanlarla, böyle İslamiyet de bunu arıyor. Temiz insanlar arıyor. İslamiyet'in kötü temizlik değil midir? Ne demektir? Herkes gelen girsin, gelen girsin olamaz. Öyle olursa ne olur? Kötülük çoğalır, kötülük çoğalır. Cem evlerinin güzel, sayın değerli başbakanım, ibadethane olup Aleviler orada kendi dedikleri gibi her şeylerin dualarını yapsınlar. Dokunma, biz İslamiyet'i çok seviyoruz. İslamiyet biziz, Ehl-i Beyt kökeniz, Türkiye'miz için canımızı veririz. Biz her zaman için Türkiye'mizin yanındayız. Değerli Başbakan'dan bunu istiyorum.